Şimdi burada da arkadaşlar bir su değirmenimiz var. Ben bir köprünün üstündeyim şu an. Taşları görüyorsunuz.
Aa, şuna bak. Bakın. Su değirmeni. Buraya gidebiliyor musun?
Ben yine çekebildiğim kadar bayrağı çekmeye çalışıyorum. Ama güneşten çok da bir şey göremiyorum işin açıkçası. Su değirmeni harikulade bir enstantane sağlamış buraya. Yine böyle arkadaşlar ağaçların içerisine yürüyüp sizlere güzellikleri anlatmaya çalışıyorum. Malatya Darende'de Somuncu Baba türbesi gerçekten de turizme kazandırılmış, ıslah edilmiş, güzel çalışmalar yapılmış, turizme kazandırılmış bir yer. Evet, Avukat Erol Bey'i görüyorsunuz zaten. Evet dostum. Şimdi bu da bir Su değirmeni.
Su değirmeni. Tabii.
Harika bir su değirmeni.
Tabii.
Şu kayaçlar çok müthiş ya, baksana.
Tabii.
Müthiş kayalar var.
Balıklar da çekiyorsun.
Balıklar da burada arkadaşlar. Suyun içinde balıklar. Dört nala gidiyor martılar. Martılar hiç dört nala gider mi? Evet. Güzel bir gün. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.